Kışın sedef hastalığının alevlenmesini önlemenin altı yolu. Sedef hastalığı, kışın kuru hava ile kötüleşebilir. Cilt sağlığını korumak ve alevlenmeleri önlemek için altı etkili öneri. Sedef hastalığı, ciltte iltihaplanma ve kuruma gibi belirtilerle kendini gösteren otoimmün bir hastalıktır. Dünyada yaklaşık yüz yirmi beş milyon insanın bu hastalıktan etkilenmesi, sedefin yaygın bir sağlık sorunu olduğunu gösteriyor. Ancak sedef hastalığının semptomları mevsimsel değişikliklerden, özellikle de kış aylarında daha da kötüleşebiliyor. Soğuk hava, düşük nem ve güneş ışığının eksikliği ciltte tahrişe, kuruluğa ve kaşıntıya yol açarak hastalığın alevlenmesine neden olabilir. Bu durumdan etkilenen hastalar tedavi sürecinde ekstra özen göstermelidir. İşte kışın sedef hastalığının şiddetini azaltmak ve hastalığı yönetmek için uygulanabilecek altı etkili yöntem. İyi bir nemlendirici kullanın. Kış aylarında cilt soğuk ve kuru havadan daha fazla etkilenir. Cildin nem dengesini sağlamak sedef hastalığının kontrol edilmesinde kritik rol oynar. Kalın, kokusuz nemlendiriciler tercih edilerek cilt nemlendirilmeli ve her banyo sonrası eller yıkandıktan sonra bu ürünler tekrar uygulanmalıdır. Ayrıca evde bir nemlendirici cihaz kullanmak da cildin kurumasını önleyebilir. Bu önlem ciltteki çatlakların ve kaşıntının azalmasına yardımcı olur. İkinci, pamuklu giysiler tercih edin. Kışın genellikle kalın ve yünlü kıyafetler tercih edilir. Ancak bu tür giysiler cilde sürtünerek tahrişe ve kaşıntıya yol açabilir. Özellikle sedef hastalığı olanlar için doğrudan ciltle temas eden giysilerin pamuklu olması önerilir. Pamuk cildi rahat tutarken terlemeyi önler ve vücut ısısını dengeler. Yünlü giysiler pamuklu elbiselerin üzerine giyilebilir. Böylece hem sıcaklık sağlanır hem de cilt rahatsızlıkları engellenmiş olur. üç. Vücudunuzu nemli tutun. Sedef hastalığının şiddetini artıran bir başka faktör kışın su alımının azalmasıdır. Vücudun yeterince su alması cilt sağlığını iyileştirir ve kuruluğun önüne geçer. Yeterli su içmek, cildin dışarıdan gelen kuruluğa karşı daha dirençli olmasına yardımcı olur. Bu nedenle kış aylarında su tüketimini artırmak, sedefin daha iyi yönetilmesini sağlayacaktır. Dördüncü, stresten uzak durun. Sedef hastalığının tetikleyicilerinden biri de stres faktörüdür. Uzun süreli stres, ciltte plakların oluşmasına yol açabilir ve mevcut semptomları kötüleştirebilir. Stresi yönetmek için rahatlatıcı egzersizler, meditasyon veya yoga gibi aktiviteler denenebilir. Hem zihinsel hem de fiziksel sağlığı korumak, hastalığın semptomlarını hafifletmeye yardımcı olacaktır. beş.
Güneş ışınlarından korunun. Doğal güneş ışığı ciltteki iltihapları azaltabilir ve sedef hastalığının alevlenmesini engelleyebilir. Ancak uzun süreli güneşe maruz kalmaktan kaçınılmalıdır çünkü güneş yanığı sedefin şiddetini artırabilir. Kısa ve düzenli güneşlenme seansları sedef hastalığının yönetimi için faydalıdır. Ayrıca güneş ışığından korunmak için cildi düzenli olarak koruyucu kremlerle desteklemek önemlidir. Altıncı, sık sık el yıkamaktan kaçının. Sedef hastalığına sahip kişiler ciltteki hassasiyet nedeniyle sık sık el yıkamaktan kaçınmalıdır. Sık el yıkama ciltteki nemin kaybolmasına neden olabilir. Bunun yerine elleri yıkarken sadece hafif bir temizleyici kullanılmalı ve su sıcaklığı ılık olmalıdır. Ayrıca banyo süresi on dakika ile sınırlandırılmalıdır. Çünkü uzun süre sıcak suya maruz kalmak cildin kurumasına yol açabilir. Ekstra ipuçları. Sedef hastalığının yönetiminde önemli olan bir diğer faktör, sağlıklı bir yaşam tarzını sürdürmektir. Dengeli bir diyet, yeterli uyku ve düzenli fiziksel aktivite sedefin kontrol altına alınmasına yardımcı olabilir. Ayrıca sedefin alevlenme belirtileri fark edilirse dermatologa başvurmak erken müdahale için önemlidir. Dermatolog, hastalığın şiddetine göre tedavi seçenekleri, kremler, merhemler veya hedefli tedaviler önererek semptomların hafifletilmesini sağlar. Abone olmayı unutmayın.